Kuvayi Milliye karşılaşması başladı. Yarı final ilk maç. Sol tarafta Yiğit. Arkada kayarak müdahale kaleci. Şimdi hata çıkıyor Kuvayi Milli ekibi. Yusuf girdi araya. Selman.
Yanında Taş abi, yanında.
Taşçı. Selman'ın faul yaptığını belirliyor hakem. Şut! Kaleci direkt dibinde, korner. Yiğit'in şutuna kaleci başarılı. Korner kullanıyor şimdi Mutlular Gençlik ekibi. Yiğit. Açtı ortayı arkaya doğru. Top Uğur'un kontrolünde. Sağ tarafta Emre. Arkada Uğur, izin vermediler. Selman girdi araya. Şimdi Yusuf. Sağ tarafta Yiğit. Çevirdi ortaya, şut. İnanılmaz bir gol şansı kaçtı. Düzeltiyorum. Mutlular Gençlik bir sıfır önde. Top ağları da deldi adeta. Şimdi Uğur. Uğur. Gökhan. Defanstan döndü. Oktay. Oktay. Oktay arkaya doğru. Hiçbir arkadaşı yok. Taç. Gökhan'ın golüyle skorda eşitlik yakalıyorlar. Skor bir bir. Yusuf. Yusuf. Kaleci seken top. Atak tazeliyorlar. Yiğit'e gelmeden defans giriyor, taç. Allah'tan direkten dışarıya. Hayrullah maça hatalar silsilesiyle başladı bugün. Pastan döndü. Yusuf. Yusuf. Bırakmadılar. Şimdi Uğur. Sağ tarafta Gökhan var. Gökhan. Bıraktı Oktay. Son bir müdahale var. İleriye doğru. Yiğit'ten iyi defans girdi araya. Şut. Emre. Korner kullanıyor tekrardan. Kuvayi Milli ekibi. Oktay. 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 Top yanalarda. Bugün birebir yakalıyor Uğur Yusuf'u. İleride şimdi Gökhan. Emre. Emrah bıraktı şimdi. Oktay. Top yanalarda. Yusuf. Yusuf sevdiği açılar. Yusuf. Top üst ağlarda. Hakem avantajı güzel değerlendiriyor Mutlular Gençlik ekibi. Yiğit'in golüyle skor iki bir. Yiğit dokunamadı arkada. Tekrar Yiğit.
Yusuf top yaralarda. Yusuf Ataş kullanacak şimdi Mutlular Gençlik ekibi. Selman Yiğit'e sert bir müdahale orada. Bıraktık. Uğur çekti. Uğur. Uğur aradan bıraktı Emrah. Kaleci Halil. Dönen top. Out. Uğur Emre'den döndü. O Burak'ta kaldı Burak. Bıraktı Uğur'a Uğur. Emrah. Gökhan. Uğur. Uğur. Selman'dan döndü taç. Emrah. Yusuf orada topu söktü aldı Yiğit. Şimdi Yusuf. Sol tarafta Emre kaldırdı. Taşçı girdi araya. Taç. Selman. Hızlı başladılar. Şimdi top Burak'ta. Burak. Şarjı var ki daha. Şarjı var da. Üç şarjı var da.
Tamam, bunu da koyayım buraya. Bu da sana vereceğim flaş.
Hangisi?
Ben gidiyorum içeri.
Git tabii yemeğe. Uğur. Uğur. Bırakmadı Emre. Şimdi Yiğit. Kaleci başarılı. Korner kullanıyorlar Mutlular Gençlik ekibi. Arkada Yiğit Efe gelişine bir şut. Taşçı yeri defansta Selman. Bırakmadı Uğur. Selman. Selman. Taç. Emrah abi yanlış bir pas. Uğur. Uğur. Uğur kaldırdı arkaya Gökhan. Olmadı. Abi, abi. Şimdi bıraktı Yiğit Efe. Emrah hatalı bir pas. Oktay'da kaldı. Oktay. Sağ tarafta Emrah. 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 Kaleci Halil. Burak Bunar. Taşçı hatalı bir pas. Uğur'dan döndü. Sağ tarafta İ T F. İ T F Taşçı'dan sert bir müdahale. Yusuf. Yusuf.
İşte iyi. Hatalı pas Hayroğlu yaklaştırdı. İleride Emrah. Emre indiremedi. Bir kaleciden öbür kaleciye. Necati. Necati. Konuşsana aga. Onu gene nereden gördün oğlum? Top üst direkten döndü. Necati. Necati hatalı pas. Şimdi İ T F. İ T F. Necati kaldırdı arkaya. Hızlı bir top. Avut.
Kardeşim ne parası ya?
Nasıl yaparız? Burak. İleride Necati. Nasıl yaparız? İ T F. İ T F çevirdi ortaya. Gol!
Hocam değişiklik var.
İ T F kaldırdı içeri. Emrah kafa! Mükemmel bir gol! Emrah! Ardı ardına gelen goller Mutlular'da. Farkı arttırmaya devam ediyor. Şut! Kıran kırana mücadele ceza sahası içinde. Şimdi Uğur kaldırdı kafasını. Emrah baş ortada. Uğur. Emrah kaldırdı. Emrah şık kontrol. Emrah! Defanstan döndü. Hakem penaltı dedi. Penaltı! Net bir şekilde noktayı gösteriyor.
Emre. Sol tarafa aç topu. Yusuf. Şimdi derinlemesine pas.
Aga bu şeyin kent meydanının orada. Aga valla yarın görüşürüz. Ben Ataşehir'de atayım önce. Bugün öbür maç Fatih sahasında. Şimdi Necati Gökhan'a gelmedi. İleriye doğru. İ T F'den önce Burak girdi. Ekranı bıraktım burada bugün ya. Şut! Yanalarda. Necati! Top üst direkten dışarı çıktı. Hakem kartını gidiyor bölgeye. Maçta son dakikalar kızıştı. Sarı kart. İsmail girdi defansla araya. Topa müdahale. Yusuf'la şimdi kontraya çıkıyorlar. Sağ tarafı mükemmel bir top. Baktı kaleye. Şut direkten döndü. Gökhan girdi şimdi kontra. Yerde bir oyuncu var. Necati topukla bıraktı. Uğur o bölgede. Uğur. Uğur döndü orada. Yusuf. Erman abi. İleriye doğru. Uğur. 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 Necati. Tekrar Uğur. Kaleci.
Necati'nin üstünde korner. Böyle maçı maçı kaybetmeye çalışıyor. Benim olsun. Yap abi yap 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 yap. Ayrıldı ileriye doğru. Yiğit Efe vuramadı. Şut yaralarda. Necati, Necati hakem orada faul bile tehlikeli bir nokta. Bu sert müdahalenin ardından kırmızı kart verdi yarı final maçında. Oyundan çıkıyor şimdi, finalde maalesef Ömer'i kadroda göremeyeceğiz. Tamam takım. Çevirdi ortaya. Arkada Gökhan. Kaleci Hayrullah. Hayrullah Haybaylı. Ben bugün Hayrullah'tan vücut dışı bir performans izliyorum. Tekrar Hayrullah bir kez daha. Neler yapıyor? Hayrullah. Daha lafımı bitiremeden üç kurtarışı daha imza attı. Gökhan çevirdi ortaya. İsmail bırakmadı. Aynı köşeden bir korner daha kullanacak şimdi Mutlular Gençlik ekibi. Top. İki müdahale kontrol etti. Şimdi Emre. Sol tarafa hızlı bir top. Tight giymiş bu havada. Yiğit Efe kötü bir kontrol. Çıkıyor böyle. Gökhan bırak sol tarafa Necati. Kaleci Hayrullah. Selman uzaklaştıramadı. Atla topun üstünden Uğur. Kaleci Hayrullah bir müdahale daha dönen top ve gol. Necati. Uzatmalarda gelen iki golle farkı bire indirdi. Hakem maçı bitiren düdüğü çaldı. Maçı uzatmalarda iki gol yemesine rağmen beş dört galip gelmeyi başardınız. Ne diyorsun İsmail?
Evet, çok zor bir maçtı ama finale kaldık. Dediğim gibi inşallah şampiyon olacağız. Ama rakibimiz, e, finaldeki rakibimiz çok güçlü. Elimizden geleni yapacağız. E, maç çok kaliteliydi. Kuvayi Milliye'yle daha önce iki, iki kere maç yaptık. İkisinde de berabere kaldık. Bütün takımlara başarılar diliyorum. Ama finali hak ettik bu, seki- bu kez. Finale inşallah alırız.
Ömer kırmızı kart yedi, finalde yok.
Evet, e, Ömer yani ilk kartını hiç görmedim. Gereksiz yere atıldı. Kendi hak etti tabii. Ama gereksiz yere atıldı. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim. Finalde başarılar.
Evet. Bütün takımlar.